Evet dostlar, cümleten selamun aleyküm. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz bak. Buraya ada batırmış. Bak. Bütün sıkıntı şu. Albay oralarda bir yerlerde. Hey! Abi bugün yemene koyduk. İlik suyu. Mama ilik suyunu çekti. Ondan sonra şöyle yağsız, sütsüz, tuzsuz, cartsız, curtsuz yoğurt. Yumurta artı kabuk. Kabuk hayvana zarar vermiyor mu demeyin. Hiçbir zarar yok. Bak. Hey! Şuraya bir damla damladı. Bir onu alayım. Şimdi bak bayağıdır video atmıyordum. Bakayım bir kalesinin karnına bakın dostlar. Dümdüz oldu, sosis gibi. <laughs> Albay bir salaklık etme oğlum da. Şu yemleri şöyle koyayım. İkisi de eşit. İkisini de eşit miktarda ayarladık. Kalesinin şu aralar aşırı derecede iştahı açıldı. Albay nerede lan? Geç. Geç. Evet, gel bakalım. Çekil. Şşş. Geri. Git. Hayır. Git geri. Geri bas. Bas geri. Geri bas. Heh. Bekle. Şşş. Bekle. Bakışlara bak. Hayır. Ağzın suları damlıyor yere bak. Kalesi şu an bu durumda. Hani eskiden iştahsızlık vardı, o kadar yemiyordu falan. Şimdilerde bu durumda aşağı yukarı altı yüz elli yedi yüz gram sadece burada mama. Şşş, kim diyor sana gel diye? Hey, kim diyor sana gel diye, geri git bak. Geri git. Geri git. Git geri. Heh. Bekle. Çok sabırsızlaştı. Hele hele yeme karşı. Albaya karşı aşırı tahammülsüz. Bak. Hadi ye. Hadi. Hı. Koyarken.
Dostlar karnı bu durumda. Memeler artık yani bayağı sarktı. Hatta bizim arkadaşlarla paylaştım. Bir grubumuz var öyle kendi aramızda. Ee, kalesinin karnı böyle hani istemsiz bir şekilde artık kas atması mı diyeyim ya da böyle harbiden oynuyor mu diyeyim, yavrular içinde tepişiyor mu diyeyim. Yani öyle bir şeyler var. Ama dediğim gibi dostlar işte memeler bu durumda. Bak hatta şuradan o rahat rahat yemini yerken hayvan. Kenarları çok pembe. Şu çok şiş. Neyse bir o yemini yesin de. O ara albayın da yemini vereyim. Bu garibim. Gel oğlum gel. Hadi bakayım. Hadi geç ye bakayım. Hadi. Ye oğlum yemini hadi. Artık gerçekten albaya karşı hiç tahammülü yok. Yani en ufak bir şeyde hani direkt hırlayıp tamam e, o kadar ısırmıyor, bir şey yapmıyor ama ısırdığı da oluyor yani, hiç olmuyor desem yalan. Evet, albayımızın da son durumu bu dostlar. Albayın göğsü şu an kalesi kadar geniştir diye tahmin ediyorum. Çünkü göğsü çok kötü şu an, bayağı şey oldu, bayağı genişledi. Geçen hatta ölçecektim. Metreyi arabada unutmuşum. Vallahi şu kadar yolu yürüyüp arabadan metreyi almak zor geliyor. Götür malı götür. Bak kabuklarını siyecek bak. Aynı şekilde kalesi de yapıyor. Dostlar bu e, yumurta kabuğu midesinde çözünüyor bunların. Çözülüyor daha doğrusu. Ha. Çünkü kakalarına falan ekseriyetle baktım. Yani yumurta verdiğimde, yumurta verdiğim gün, ertesi günü falan hani şey çıkmıyor yani. Yumurta kabuğu yok kakalarında. E, yumurta kabuğu da malum yani ne şekilde oluştu. Bak bitirdi kendi mamasını. Albay bitirsin de öyle salayım onu dışarıya. Yoksa var ya. Kalesi bitti mi maman? Bitirdin mamanı. Albay da oldu on bir aylık. Önümüzdeki ay inşallah bir yaşına girecek.
Ben bu tam şöyle şuradan ölçmedim ama bak. Ye oğlum ye ye ye, bana bakma sen bak. Bak bir. Lan. Bak. Şöyle düz ölçelim bak. Bir. İki. Yani neredeyse işte üç karış. Şu yamuklukta üç karış geliyor. altmış santim falan çok, yani çoktan geçti. Gerçi en son ölçtüğümü bilmiyorum ne kadar da onun boyu ya. Hatırlamıyorum da. Yazmışımdır bir yerlere de. Boyu falan büyüdü spanın. Mesela bak, e, kuru mama o ilikli suyu çektikten sonra hiç şey olmuyor hayvan. Katır kutur etmiyor ağzına bak. Yumuşacık oldu. Şuna bak, tabağın her yerini salyaladı. <laughs> Eh, ayı. Gel ben tutayım diye gel. Gel. Gel son kalanlarını. Ah, son iki, iki tane kalmış zaten. Onu bırakmaz tabağında bu. Heh, bitti tamam. Aferin oğlum. Bunlar yıkanacak birazdan. Kale sen bitirdin mamanı. Hadi çık dışarı. Hadi. Bak. Yediğine göre bakıyor. Ay ya. Ama hala şu an hala istiyor ama çok şey yapmıyorum dostlar. Vermiyorum o kadar mama. Hayda. <laughs> Bakalım bir iki hafta sonra da şeyini yapacağım onu. Şurayı hemen bir yıkayalım. Şşt! Ne? Koklama üçkağıtçı. Bak o da. Kalesi nereye kakasını yaparsa albay gidiyor oraya işiyor. Kalesi nereye çişini yaparsa albay gidiyor oraya çişini yapıyor. Heh. Her çişlediklerinde bunu yapıyoruz. Yapmazsak var ya vallahi burada bizim kokudan durulmaz. Hakikaten durulmaz.
<laughs> Kaçıyor. Onu ısıtacağım sandı. Albay biraz kalıbının köpeği ol ya. Sudan korkulur mu? Hey. Gelme bak, gelirsen ıslarım seni. Dur bakayım orada. Ee, dostlar kalesicik böyle. Gelmesene kızım. Niye geliyorsun? Ha? Niye geliyorsun? Tahammülsüz kız, aksi kız. Ha? Gıdı, gıdıya bak, gıda. Gıdıya bak, gıdıya, gıdıya. Gıdıya bak. Ha? Dur bakayım. Şu en arka memeleri falan bak. Hani bayağı şişti. Ee, Ağustos'un on birinde çiftleşmeleri olmuştu. Hani kızım? Dur, uyudun mu sen? Ne yaptın? Gözün çapak yapmış. Ha? Ha? Kız paşası. Şuna bak. <laughs> Kocan nerede kocan kalesi? Ya içime girmesen olmuyor değil mi? Git. Git lan. Bu hamilelikten sonra kendini çok aşırı sevdirmeye başladı. Oynayacak mı topunla? Ha? Oynayacak mı topunla? Hadi hop. Alacağım bunu. Hadi. Bak, şimdi oynamayacak. Hadi koş. Koş koş koş. Üstüme atlamadan. Hayır hayır hayır. Şş. Bak, bu da aynı. Git. Git oraya. Hayır. Git. Bak al. Oğlum bazen gidip oynuyor ya, gidip oynasana topla. Gelmeden. Ata bunu oyna işte te. Aha. Ha git onunla oyna. Bak. Kameraya çekiyorum. İlla gelecek. İlla ki gelecek ha. Derbeder kız. <laughs> Asi kız burada. Şuna bak hele. Kim var kızım orada? Kim var orada? Kim var orada? Biri geliyor bak. Şş. Kim geliyor? Aa, böyle olunca var ya, karnı daha belli oldu.
Hakikaten. Ada efendi. Hangi yana gitsem o yana gelir. <laughs> Gelmesin diye uğraşıyorum. Git. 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 Hadi. Git. O üstüme zıplıyor. Hayır. Git hadi. Kalesi gel kızım. Kalesi gel. Gel kızım. Gel. Değirme ya. Ayaklarını azıcık yağmur yağdı diye değirme. Gel buraya gel. Buraya gel. Şşş. Hı. Hayır. Git. Geri. Hoş geldin. Şşş.
Peşten dışarıdan çıkmadı.
Hmm. <laughs> Hey. Kalesi kapıyı açmış.
Orada ben suyum bizim suyum.
Hoş geldin Ada.
Hoş geldin.
Ne yapıyorsun?
O koptu.
Koptu mu? Kim kopardı onu? Şşş.
Başka. Abay yaptık başka.
Git. Git. Şşş. Aga.
Arkadaşlar.
İyice var ya böyle dik başlı olmaya başladı ha.
Arkadaşlar. Bugün biz kuşları em, üzüm bıraktık.
Evet.
Bizim daha çok üzüm.
He.
Bu kuş biraz.
Kuşlara mı kaldı onlar?
Evet. Ama yemiyorlar, sevmiyorlar.
Yiyorlar, yemezler mi?
Üzüm severim.
Onların hakkı çünkü o. Biz kendi toplayacağımız kadarını topladık, değil mi?
Evet.
Heh. Kalanını da kuşlara bıraktık.
Daha çok. Evet.
Sabahları geldiklerinde onlar yesinler, onların hakkı olsun diye.
Yeah.
Hı, aferin. Hı. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bak seni de çekiyorum.
Bakın göstereyim.
Bak ooo bakayım. Gerçekten çok güçlüsün ha. Gel. Ya bak. Hani şöyle bir gitsin diyeceğim ama gitmiyor daha.
Evet.
Aha, aha. Ada gitme, ada gitme dur. Aha top. Oğlum gitsene topunu alsana. Bana at.
Seni topa.
Ada dur delilenir bak gene. Ah. Git al şu topunu.
Bazen çok güzel, hele hele adayla gerçekten çok güzel oynuyorlar bazen. Heh. Bak. <laughs> Ada el dur kızım dur. Bak. Ama oğlanlardan umudum yok ama gerçekten bu hayvan konusunda <laughs> adadan umutluyuz. Çünkü oğlanlar o kadar hani tamam sabah mesela en büyük oğlum işte ben geç yatıyorum genelde. Mesela kalkar köpekleri salar, yemlerini hazırlar, bir şeyler yapar o. Ama mesela oyun konusuna gelince durduk yere hiçbiri çıkıp köpeklerle oynamaz. Ama Ada tam tersi. Bak salyangoz bulmuş. Geçen bahçeden yerden solucan alıp annesinin üstüne atıyor. Göz kırpı veriyor bana. Oo kaka yapıyor. Hemen temizlemem lazım. Vallahi adaya vereceğim bir telefon. Ada dur kızım bak albay kaka yaptı bir dakika. Onu bir temizleyeyim.
Nerede?
Sen sen var ya bak tut böyle ama elinle hiçbir yere değirmiyorsun. Dostlar adaya veriyorum. İnşallah bir değirmeden <laughs> tutar böyle. Sen onu tut.
Ben de buraya yapıyorum.
Dur. Lan onun şeyi nerede lan? Beni çekmesene kız dur. Beni çek, beni niye çekiyorsun?
Çekiyor.
Bir bak, bak, kaç Allah.
Köpekler çekiyor. Arkadaşlar merhaba. <laughs>
Yok yağmur değil de albay kaka yaptı, tamam şeyi alacaktım poşet. Ya poşet nereye gitti bunların?
Bugün hava böyle.
Ha. Kamerayı adamın elinde verdim. Arkadaşlar arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın.
Hı. Bak kalesi fırladı gene. Çekiyor mu?
Evet.
Kapanmadı değil mi? Getir. Bak böyle, böyle buraya tut.
Tutuyorum zaten.
Deli kızım.
Bir.
Hı.
Bir.
Hı. Oynadın mı albayla top?
Ya ich bin noch mehr.
Hı. Görmüyor albay. Git. Hı. Poşeti açmaya çalışıyorum. Git. Hı.
Burada kaka var.
Nerede? Bak şunu şöyle bir tut bakayım. Tamam ben onu da alacağım bak. Böyle bir tut. Eyvah eyvah. Heh. Al, albaya tut albaya. Aferin.
Kaçı tutun bir de.
Heh, kalesiye tut, albaya tut, sonra anlat. Sen neler yapıyorsun köpeklerle anlat.
Arkadaş. Arkadaşlar kaçı bugün abi ama yarın biz havuza yapacağız bir de. Hocam bugün kardeş bir de kaydedecek böyle bir şey almayacağız değil mi baba?
<laughs> Evet.
Ama büyük kaydıdak.
Bak. Albaya tut bak. Albaya kamerayı. Heh. Hı.
Abiş. Abişko. Abi. Apai duku. Böyle ben de geldik şimdi bir yaşta.
Heh.
Böyle tutuyorum. Eee.
Heh, tut öyle onları. Düzgün bak ama kameraya da ekrana bak bir yandan. Albay şeyi bırak.
Bütün.
Heh. Hayır, ta kapı açıldı. <laughs> Kalesi içeri giriyor. Kalesi girdikten sonra albay da giriyor içeriye. Birkaç kere oldu. Vallahi var ya, zor zapt ettik. Zor tuttuk. Durmuyor bu da. Git benden. Git de benden. <laughs> Yaramaz. Evet dostlar. Durum vaziyet böyle. Hadi bakalım. Şimdilik hepiniz kendinize iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Artık bir sonraki videoda inşallah görüşmek üzere.